Sınav kaygısı, öğrencilerin bir sınavla karşı karşıya geldiğinde yaşadığı endişe, gerginlik ve stres durumudur. Sınav kaygısı, öğrencilerin beklentileri, özgüveni, başarıyla ilgili inançları üzerinde olumsuz etkiler yaratabilir. Öğrencilerin kendilerine ve ailelerine karşı duydukları yüksek beklentiler, sınavlarda başarılı olma zorunluluğu hissettirir ve bu da kaygıyı arttırır. Öğrencilerin kendi yeteneklerine olan güvensizliği, başarısız olacakları düşüncesini kuvvetlendirerek sınav kaygısını arttırır. Kalp çarpıntısı, terleme, titreme, mide bulantısı ve baş ağrısı gibi stresle ilişkili semptomlar sınav kaygısının bir göstergesidir. Sınav yaklaştıkça uyku düzeninde bozulmalar görülebilir. Nefes egzersizi ile derin nefes alma ve kas gevşetme egzersizleri gibi rahatlama teknikleri sınav stresini azaltmada etkili olabilir.